Anneme sorarım neler oluyor, neden oluyor, bazı şeyler kötü gidiyor. Hayatımda zorluklar var ama takmam, yoluma giderim. Yoluma taş atarlar sıyrılırım. Hiç vazgeçmedim ben vazgeçmem. İlk düştüğünde kaybettin sanarsın ama o zaman baştan kaybedersin. Yükselirsin, parlarsın, kazanırsın, kazandığını sanarsın. Ancak hayatta asıl dövüş o zaman başlar. Herkes parasını elleriyle kazanır ama bizler bu işe bir ömür verdik. Selam dostlar, işlerinize hayallerinize vesile oluruz, kaybedenlere destek oluruz. Taşkaş üç harfler, keller beşler, sana bir şey yaparlar patlarsın. Akşama yangın ateşleri yak ama yanma dikkat. Hayattaki zorlukları at bırak. Hayatı tut alkış. Alkışlar, akılsızlar, yanlışlar.